14 bülteniyle karşınızdayız. Bu bültenimizde daha çok siyaset konuşacağız. 2023 Haziran seçimlerine yaklaşırken Türk siyasetinde yeni bir soluk olarak nitelendirilen bir parti kuruldu. Tek Parti Genel Başkanı Ahmet Özal bizlerle. Ahmet Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, 20 yıl aradan sonra tekrar siyasete döndünüz. Neden döndünüz? Sizden dinleyeyim.
Valla ben siyasetten 2002'den sonra biraz uzaklaştım. Çok da niyetim yoktu esasında ama Anadolu'da yaptığım gezilerde insanların çok üzerimde sanki bir sorumluluk olduğunu hissettirdiler bana. Ben de onun farkındayım. Türkiye'de yapılması gerekenleri de biliyorum. Yıllarım böyle geçti. Dolayısıyla bunun zamanı olduğunu düşünüyorum. Tabii siyaset kolay bir iş değil. Ben de biliyorum bunu. Yıllarca bunu yaşadım. Rahmetli babamla da yaşadım. Ama mecbur hissediyorum şu anda kendimi Türkiye'nin durumu ile ilgili.
Allah rahmet eylesin. Evet, peki vatandaştan ne gibi eksiklik gördüğünüzde böyle bir girişimde bulundunuz? Vatandaş ne söylüyor size? Neyi eksik görüyor?
Şimdi tabii Türkiye'de bildiğiniz gibi çok ciddi ekonomik sorunlar var. Yani vatandaşın satın alma gücü bir hayli düştü. Yani enflasyon şimdi resmi rakamlara göre 62-63 ama gerçekte enflasyon yapıldığı zaman gerçek enflasyon %140'ların üzerinde gözüküyor. Ve bu enflasyonun kolay kolay düşeceği de gözükmüyor. Çünkü bana göre ekonomik program, açıkladıkları program doğru bir program değil. Bundan sonuç almak da imkansız gibi gözüküyor. Dolayısıyla yani hep söylüyorum ben, ekonomide bir sihirli değnek yok. Sihirli değnek olmadığı için bilimsel olarak yaklaşmak lazım.
Bilimden uzak olduğunu mu düşünüyorsunuz şu an?
Biraz bilimsellikten biraz uzaklaştık ekonomiyle ilgili. Onu söylemeye çalışıyorum. Ben iktisatçıyım.
Hı hı.
Yıllarca yurt dışında da çalıştım. Rahmetli Turgut Özal'la çok zamanım geçti, babamla. Türkiye ekonomisiyle ilgili 80'li yıllarda. Daha sonra da yakından takip ettim. Bütün ekonominin rakamlarını takip ediyorum hala. Yapılması gerekenler çok kolay, çok zor şeyler değil.
Ama mesela şunu en basit söyleyeyim ben size. Faiz sebep, enflasyon sonuç teorisi var Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Bunun pek doğru olmadığını düşünüyorum. Ben yani zaten biz Merkez Bankası faizleri 14'e kadar indirdi ama enflasyon çıktı. Dolayısıyla biraz bilimsel olmamız lazım. Birazcık daha böyle ortodoks ekonomik politikaları takip etmemiz lazım. Yani Batı'nın takip ettiği, mesela Amerikan Merkez Bankası faiz arttırmaya başladı. Dünyadaki bütün merkez bankaları faiz arttırmaya başladı otomatik olarak kendi paralarını korumak için. Ama biz faiz indirdik, faiz arttırmıyoruz. Bunlar zaten doları çok zorluyor, zorlamaya devam edecek.
Evet, şimdi baktığımız zaman Sayın Özal, babanız da Turgut Özal da ihracat denilince akla gelen ilk isimlerden biri.
Dolayısıyla artacak.
Şimdi ihracatı artırmak adına da yapıldığı söyleniyor bu kur politikasının. Doğru mu sizce bu mantık?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Normalde ekonomi teorisinde kur bizim TL düşünce ihracatımız otomatik artar. Ama şunu unutmamak lazım. Bunun katma değerini biz Türkiye'de üretmiyoruz. Yani ithalata bağımlı ihracat yapıyoruz. Yani kurun değişmesiyle, düşmesiyle ihracat artış oranı aşağı yukarı %1 bile değil. Yani dolayısıyla esas çözüm bizim üretimdeki eksikliklerimizdir. Bunların üzerine yatırım yapılması lazımdı. Ben mesela sanayide, ithalatta kullandığımız rakamlara bakıyorum. İthalatın çok büyük çoğunluğu ara madde, ham madde ve yatırım malzemesidir. Güç malzeme yoktur Türkiye'de çok fazla. %5'i geçmez. Dolayısıyla bizim yatırıma dönmemiz lazımdı. Belki son 10 senedir, 15 senedir en büyük eksikliğimiz Türkiye'de yatırım, üretim eksikliği olduğu için ihracatımıza hiçbir faydası olmaz bu şekilde.
Pekala. Şimdi baktığımız zaman evet ekonomide sıkıntılar var ama tek partinin kuruluş amaçlarından teki bu değildir sanırım. Yani sadece ekonomideki gidişatı düzeltmek için değil, farklı sebepleri de olmalı, değil mi? Evet, Ahmet Bey'in bağlantısında ufak bir problem yaşıyoruz. Bekleyelim. Evet, internet yine mani oldu bizlere. Ahmet Özal'la birlikte yaptığımız yayın tek partinin kuruluşunun ve 2023 Haziran seçimlerine girecek olmasının Türk siyaseti açısından nasıl değerlendirilmesi gerektiğini konuşacaktık. Ahmet Özal'la birlikte Tek Parti Genel Başkanı. Hemen devam edelim. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşın seyrini değiştirecek yeni bir iddia ortaya atıldı. ABD ve İngiltere, Mariupol ve Donetsk'te kimyasal silah kullanıldığına dair soruşturma başlattı.
Rus güçleri Mariupol'da sivillere yönelik zehirli madde kullandı mı? Dünya bu iddiayı konuşuyor. Kimyasal silah iddiasını gündeme Ukrayna'nın Azov taburu yetkilileri taşıdı. İnsansız Rus hava araçlarının kent üzerinden geçmesi sonrasında Ukrayna askerlerinin solunum sorunları yaşadığı duyuruldu. Rus birliklerinin Mariupol'a menşei bilinmeyen zehirli bir madde attığı öne sürüldü. Mariupol kentine atılan bombanın zehirli bir madde yaydığı ve ölümcül semptomları olduğu açıklandı.
Відповідаємо на удари, розвиваємо наші зв'язки з партнерами.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya'nın Ukrayna'da kimyasal silahlar kullanabileceğini belirtti. Ukrayna parlamentosu da Rus birliklerinin Donetsk'te nitrik asit ateşlediğine dair raporlar aldıklarını duyurdu.
Все, щоб притягнути до відповідальності кожного покидька.
Kimyasal silah iddiaları ile ilgili ABD Savunma Bakanlığı Pentagon'dan da açıklama geldi. Pentagon sözcüsü, Rusya'nın kimyasal bir saldırıyı maskelemek için protestolarda kullanılan göz yaşartıcı gaza kimyasal madde koymuş olabileceğini işaret etti. Kimyasal saldırı iddialarını incelediklerini söyledi.
As well as conducting additional information gathering to strengthen our actions in this space.
Evet, kimyasal silah iddiası tartışılmaya devam ediyor. Hemen geri dönelim bağlantımıza. Tek Parti Genel Başkanı Ahmet Özal bizlerleydi. Ahmet Bey, beni duyabiliyorsunuz sanırım şu an.
Duyuyorum, duyuyorum.
Pekala, ekonomik sebeplerden bahsediyorduk. Bunun yanında tek partinin kurulmasındaki sebeplerden sadece bu olduğunu söyleyemeyiz diyordum ben. Sadece sebep bu değil, değil mi? Başka sebepler de var.
Şimdi tabii ki yani Türkiye'ye baktığımız zaman sadece ekonomik olarak değil, yani vatandaşın satın alma gücü, emeklinin, memurun durumu değil sadece. Türkiye'nin dış politika sorunları var. Yani dış politikada şu anda Libya'da, Suriye'de, şu Rusya-Ukrayna savaşında da sorunlarımız var. Amerika ile sorunlarımız var. S-400 sorunları var. Avrupa Birliği ile bazı sorunlarımız var. NATO tartışılıyor. Yani dış politikada da çok önemli adımlar atması lazım Türkiye'nin. Dolayısıyla sadece ekonomi değil, ekonomi zaten artık dış politikayla bütünleşti.
Değil mi? Evet.
Şimdi Türkiye'de en önemli şey adalet mekanizmasının tekrardan düzgün çalışmasıdır. Bakın Türkiye'de şu anda yabancı yatırımcı kalmadı. Borsada olanlar hepsi çıktılar, gittiler. Gelen yok. Yabancı yatırımcı gelmiyor Türkiye'ye. Ne borsaya ne direkt yatırıma gelmiyor. Ve güven
Ama Sayın Nebati de dün bir açıklama yaptı gece saatlerinde. Borsa İstanbul'da rekor kırdık dedi. İyiye gidiyoruz dedi. Olumlu bir hava var dedi. Bu iklimi bozmayalım dedi. Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Sayın Nebati Nisan ayında enflasyon düşecek demeye diyordu. Şu anda Aralık sonu Ocak'ta demeye başladı. Yani ben Sayın Nebati'nin belki iyi niyetle söylemiş olabilir ama biraz rakamları biraz daha yakından incelemesini tavsiye ederim kendisine. Çünkü rakamlar öyle göstermiyor. Yani Türkiye'nin durumu şu anda ekonomik olarak böyle giderse, yani bu hiperenflasyon dediğimiz %100'ün üzerinde enflasyona 2023'te daha yüksek enflasyonla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Bakın mevsimsel olarak enflasyonlar Türkiye'de Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında negatiftir. Yani düşer. Geçen sene düşmedi. Bu sene de düşeceğini sanmıyorum. Unutmayın, meyve sebze yaz aylarında bolluktan dolayı fiyatlar düşer ama ve geçtiğimiz aylar içerisinde gübre ve ilacın fiyatının aşırı olmasından dolayı fındık dahil olmak üzere insanlar gübre kullanamadılar. Yani dolayısıyla verim bu sene az olacak. Dolayısıyla fiyatlar aşağı inmez. Yani birazcık rakamlara daha incelemelerini tavsiye ediyorum kendilerine.
Peki, şu an ekonomik kriz olarak çok da dillendirilmiyor. Şu an ekonomik krize doğru mu gidiyoruz yoksa içerisinde miyiz sizce?
Zaten ekonomik krizin içerisindeyiz. Ben bundan sonrasını çok daha tehlikeli görüyorum. Mesela Mayıs ayında Amerikan Merkez Bankası 50 baz puan faiz arttıracak. Şimdi bu bizi zorlayacak. Tüm Dünya Bank, ya en basit bir örnek vereyim size. Rusya-Ukrayna savaşında ruble %40 değer kaybetti. Geçen hafta veya 10 gün önce Rusya %9'dan %20 küsüre çıkardı faizleri. Bir anda ruble yerine tekrar geri geldi. Yani Türk lirasının değerini korumak için bu enflasyonda siz faiz eksiltemezsiniz, sabit tutamazsınız. Enflasyon olmuş resmi rakamlar 62, siz faizi tutuyorsunuz 14'te. Negatif faizle kimse parasını Türk lirasını tutmaz. Ya altına gider ya dolara gider ya euroya gider. Dolayısıyla kendini korumak amaçlı. Yani hiç kimse, bizim milletimiz çok alim olmayabilir ama çok ariftir. Hesabını da iyi yapar, kendini de korumayı bilir. Savaşlar görmüş bir milletiz biz.
Evet.
Dolayısıyla kendini korumasını da bilir. Ama bu akıllıca bir gidiş değil.
Şimdi bu söylemleriniz aslında muhalefet kanadında yer alıyorsunuz ama bir ittifaka dahil olacak mısınız? Bu da merak konusu.
Hayır, ben hiçbir ittifakta dahil olmayı düşünmüyoruz şu anda. Şu anda arkadaşlarla bunları konuşuyoruz. Ama bizim hedefimiz şu anda doğruları söylemek. Ben iktidar veya muhalefet diye ayırmıyorum. Herkesle yakın ilişki içerisinde olabiliriz. Ama hiçbir ittifaka girmeyi düşünmüyoruz. Bizim derdimiz insanlarla, partilerle, kişilerle değil, milletin meseleleriyle ilgili çalışacağız. Hiç kimseyle de kavga etmeye niyetimiz yok. Ama doğruları söylemeye de devam etmek zorundayız.
Cumhur İttifakı'ndan bir teklif gelirse, işte sizin fikirleriniz, sizin tecrübelerinize ihtiyacımız var denilirse katılır mısınız?
Valla ben ülkem için herkesle işbirliği yaparım. Cumhur İttifakı, Millet İttifakı ayırt etmiyorum. Ben son olarak şunu söyleyeyim size. Ben 99'da bağımsız milletvekili oldum. Bütün partilerden de fazla oy aldım. Milletvekilliğini gördüm. Rahmetli babamın sayesinde Başbakanlık Köşkü'nü, Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nü de gördüm. Öyle bir mevki makam derdim yok benim.
Hı hı.
Benim derdim, eğer ben bir şey yapabiliyorsam önce Allah takdir eder, sonra millet takdir ederse bir şeyler yapabilirim. Etmezse en azından denemiş olurum bir şeyler yapmak için. Bu beni vicdanen de rahatlatır. Benim derdim esasında doğruları söylemektir.
Evet, Turgut Özal'dan sonra Türkiye'de neler değişti Sayın Özal?
Vallahi bir şey söyleyeyim, o dönemden sonra çok şeyler değişti. Mesela rahmetlinin çok önem verdiği proje GAP projesiydi. Güneydoğu Anadolu projesi. Harran Ovası, sulama, elektrik o bölgenin olduğu gibi. 94-93'te vefatından sonra proje durdu. 2002'ye kadar hiçbir şey yapamadı koalisyon hükümetleri döneminde. 2002'den sonra ilk 7-8 sene AK Parti de pek ilgilenmedi orayla. Ufak ufak bir şeyler yaptılar daha sonra ama yeterli değil. Dolayısıyla bir ikincisi şöyle söyleyeyim ben size. Türkiye'de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde müracaat, AİHM müracaatlarını yapan Turgut Özal'dır, rahmetlidir. Türkiye'de 141, 142'yi kaldıran Turgut Özal'dır. Türkiye'de Komünist Parti, Sol Parti kurulması bile konuşulamazken onlar yapıldı. Yani adalet ve insan hakları, yani serbest düşünce, hür düşünce o zamanlar çok daha iyiydi. Ondan sonra birazcık sıkıntılara girmeye başladık. Zaten adalet sağlayamazsanız yabancı yatırımcı asla gelmez. Ben
Önemli olan güven diyorsunuz.
güven olmadan hiçbir şey olmuyor. Yani siz alacağınız herhangi bir ekonomik tedbir de insanlar size güvenmezse yatırım yapmaz. Bakın sadece dışarıdan para gelmesi meselesi değil. İçerideki yatırımcı parasını yıllardır dışarı kaçırıyor. Türkiye'de yatırım yapmıyor kimse. Dolayısıyla yatırım olmadan hiçbir şey beceremezsiniz. Dolayısıyla adalet mekanizmasında güven unsurunu sağlamamız lazım. Yani onu nasıl yapacağız bilmiyorum ama bu hükümet buna çok ağırlık vermesi lazım.
Sayın Genel Başkan, şimdi muhalefet partileri bir araya geldi ve farklı görüşlerden bir araya geliş aslında bu. Oldukça zor görülen ama sonunda başarılan bir altılı muhalefet partisi ittifakı olarak adlandırılıyor. Şimdi baktığımız zaman bu altı muhalefet partisinin çizgisini nasıl buluyorsunuz? Türk siyaseti açısından ne gibi bir önemi var?
Vallahi şöyle söyleyeyim, altılı muhalefet, altılı masa dedikleri olay Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda bir karar vermiş değiller. Ve onların da tabii kendi aralarında da bazı meseleler olacağını düşünüyorum. O kadar kolay değil. Çünkü değişik partilerden geliyorlar, değişik görüşlerden gelen insanlar. Bir araya tutuyorlar kendilerini ve burada da ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu, Sayın Kılıçdaroğlu'nu başarılı buluyorum. Altılı ittifakı bir araya tutmasında başarılıdır. Zaten başarısı Kemal Bey'in bana sorarsanız bu son belediye seçimlerinde İstanbul'u, Ankara'yı, Adana'yı, Mersin'i ve Antalya'yı alması bir ittifakla başarması iyi bir organizasyondur. İstedikleri güçlendirilmiş parlamenter sistem. Güçlendirilmiş parlamenter sistemin tam açılımını bilmiyorum tabii. Güçlendirilmiş, nasıl güçlendirilmiş? Şunu da dikkat etmek lazım onları yaparken. En önemli konu dikkat etmeleri gereken, Türkiye'de koalisyonlar dönemi 70'ler ve 90'larda çok sıkıntılı günler geçirdi. Yani bir seneyi geçmeyen dönemlerde hükümetler değişti. Ha, ona bir çözüm bulabiliyorlarsa güçlendirilmiş parlamenter sistem olabilir. Ama en önemli şey, adı ne olursa olsun, Cumhurbaşkanlığı sistemi olsun, parlamenter sistem olsun, yargı, yürütme ve yasama birbirinden bağımsız olmadığı sürece siz hiçbir zaman başarılı olamazsınız. Yani esas bakılması gereken nokta bu.
Peki seçimlerde sizler aday olacak mısınız?
Ama milletvekili Cumhurbaşkanlığı mı diyorsunuz?
Cumhurbaşkanlığı noktasında.
Vallahi öyle bir kararımız yok şu anda ama zaman gelince onları belli olur.
Milletvekili var sanırım ama.
Daha erken.
Peki. Muhalefet partilerinden aslında birisi Ümit Özdağ'ın partisi, Zafer Partisi. Onlar Mansur Yavaş'ı aday gösterdiler. Ancak şu an o 6 muhalefet partisi bu konu hakkında bir görüş beyan etmedi, bir netlik kazanmadı. Siz Mansur Yavaş'ı destekler misiniz böyle bir durum olsa?
Valla Mansur Bey'i ben çok iyi tanımıyorum ama medyadan tanıyorum. Bir defa telefonla konuşmuşluğum var. Mansur Bey'in en takdir ettiğim tarafı
Evet, tekrar bağlantıda ufak bir problem yaşadık. Mansur Yavaş'ın adaylığı üzerinden konuşuyorduk. Evet Ahmet Bey, duyamadık.
kendisine söylenenleri.
Mansur Bey'in takdir ettiğim özelliğinden bahsediyordunuz. Öyle demiştiniz. Buyurun.
Evet, Mansur Bey siyasete çok bulaşmayan, kendi işini yapan düzgün bir insan. Ben kendisinin bu karışık siyasi ortamda kendisine atfedilen konularda bile cevap vermemesi, konuşmaması, Ankara Belediyesi ile ilgili çalışıyorum demesi doğru bir mekanizmadır, doğrudur kararları. Ha, aday olur mu olmaz mı, kendi gönlünden geçer mi onu bilemem. Ama
Olursa eğer?
Vallahi olursa karşıdaki rakiplerine bakmak lazım ama Mansur Bey iyi bir insandır. Ben Mansur Bey'i desteklerim.
Pekala. Ahmet Bey çok teşekkür ederim. Ekleyeceğiniz bir şey varsa alabilirim.
Teşekkür ederim. Biz sadece çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu Ramazan bayramından sonra herhalde Türkiye'de tekrar gezilerimize başlayacağız. Bütün Anadolu'yu gezeceğiz.
Kongre ile ilgili bir gelişme var mı?
Bir kongremizi yaptık. Ben genel başkanı oldum ama herhalde 2-3 ay sonra, 4 ay sonra büyük kongremizi yapacağız.
Sessiz kongre demiştiniz sanırım ona, değil mi?
Sessiz ve derinden.
Evet. Neden öyle dediniz?
Vallahi biz şu anda bir reklam yapma peşinde değildik.
Hı hı.
Sadece ekibimizi kurma derdindeyiz. Ekip de bizim ağırlıklı olarak eski siyasilerden değil. Bizim ekibimiz ağırlıklı bürokrasiden, bürokratlardan, emekli bürokratlar, büyükelçiler, Dünya Bankası'nda çalışmış insanlar, ekonomi ağırlıklı bir ekip kuruyoruz. Daha ziyade devleti tanıyan ve devlete saygısı olan, devleti bilen insanlarla yürümeye çalışıyoruz.
Pekala. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Tek Parti Genel Başkanı Ahmet Özal'la birlikte konuştuk ve Türkiye siyasetinin nereye gidebileceğini ve Türkiye siyasetinde neyin etkili olduğunu, neyin gerektiğini kendisi bizlere anlattı. Mansur Yavaş üzerinden sorduğum soru yine eğer ki aday olursa destekleyebiliriz tarzında bir açıklaması oldu Sayın Özal'in ve ekonomik tablo yine en temel gerekçe aday olmasında, hatta parti kurulmasında kendisinden dinlemiş olduk. Devam ediyor muyuz arkadaşlar? Duyamıyorum ben sizi. Evet, böylelikle bültenimizin de sonuna geldik. Yaklaşık 10 dakika sonra Pervin Karakullukçu sizlerle olacak. Bizden ayrılmayın.